Günaydın, günaydın ve muhteşem bir salı sabahından, baba saatinden günaydın. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha şahane nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü. Bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren, elma dedim çık lütfen. Baba saati neydi? Salı günleri 9.30 ile 11.30 saatleri arasındaki geçen zaman dilimiydi. Diğer saatler anne saati. Biz bu saatte ne yapıyorduk? Yaşamda ve görüşüyorsak sevgili babalarımızı arayıp hayır dualarını alıyorduk ve bolluğumuza bolluk, bereketimize bereket katmak için. Eğer yaşamda değil ya da görüşmüyorsak da o zaman onların yüksek benliklerini onurlandırmak için, ruhlarını onurlandırmak için, hayır dualarını almak için sadakalar verip dualar ediyorduk ki yine bolluğumuza bolluk, bereketimize bereket katılsın diye. Gününüz muhteşem geçsin. Görüşmek üzere.